Hayrın başı Bismillah. Kelamların en güzeli Bismillah diyerek kongremizi başlatmakta bulunuyoruz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Toplantımızı, dirliğimizi, bütünlüğümüzü daim kıl. Hayırlara tebdil eyle ya Rabbi Alemin. Burada hasreten el açmış, amin diyen bu cemaatimizin de toplumumuzun da ahiret tahakkuk etmiş, aşk, dost, akrabaya tahakkukattan da ruhlara hediye vasıl ediyoruz. Kabirlerden haberdar eyle ya Rabbi. Fatiha temel salavat.
İl Başkanlığımızın faaliyet raporunu, daha sonrasında mali raporunu ve tahmini bütçeyi okuyacağım. Anahtar Parti Erzincan İl Başkanlığı yeni teşekkül ettiğinden herhangi bir faaliyet raporu bulunmamaktadır. Anahtar Parti Erzincan İl Başkanlığı'nın tahmini yıllık bütçesi 350 bin Türk Lirası olarak tahmin edilmiştir. Sayın Başkanımızı kürsüye davet etmeden önce bugünün bir anlam ve önemi de var. 25 Mart. 25 Mart 2009 tarihinde şehit edilen Anadolu'nun yiğit evladı Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Milletine temiz ellerini uzatan, lakin kirli eller tarafından şehit edilen lider. Türk esir olmaz şiarını bizlere öğreten koca reis. Kirli elleri kıracağız. Öz yurdunda Türk'ü esir edenleri de ezeceğiz.
Ayarıyla oynayınca. Sayın Divan, değerli parti arkadaşlarım, değerli gazeteci ve basın mensubu arkadaşlarım ve kamu görevlileri, hepinize yürekten hoş geldiniz diyor, saygı ve selamlarımla gönülden kucaklıyorum.
Değerli Divan Başkanı Mustafa Bulut ve Murat Karasu arkadaşıma teşekkür ediyorum. Sağlamış oldukları katkıyla ilgili. Ve bugün rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun katledilişi diyorum, bir kaza demiyorum. Siyasette dürüstlüğü öğreten, dürüst siyaset yapılabileceğini öğreten bir liderin yok ediliş günü içimizde buruk kalan, içimizde hüsranla andığımız bir günün anısı bugün. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Değerli arkadaşlarım, özellikle Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu'nun sizlere iletmem üzerine göndermiş olduğu mesajı müsaade ederseniz okumak istiyorum. Memleketin dört bir yanında yaktığımız umut meşalesinin yılmaz taşıyıcıları, hepinizi aranızda olamamanın hüznü içerisinde saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Sizlere bir memleket yükü teklif etmiştim. Bu şerefli yükü canından aziz bilen özel ve güzel ülkemin güzel evlatları, varlığınız, birliğiniz daim olsun. Allah emeklerinizi memleket hayrına dönüştürsün. Hoş geldiniz, sefa verdiniz. 3000 yıllık bir medeniyetin taşıyıcısı olan Türk milleti her dar vaktinde, her sıkışmışlığında kendi bağından, kendi sorunlarını anahtar olacak kadro çıkarmayı bilmiştir. İşte ben bugün memleketin dar vaktinde memleketinin sıkışmış vaziyetine itiraz eden o kadro ile yol yürümenin, o kadro ile buluşmanın heyecanını taşıyorum. Sizler bugün bu salonda milletine reva görülen açlığa, kamu kaynaklarının pervasız tükenişliğine, akademinin muhtevasını kaybetmişliğine, çocuklarının, ülkelerinin mahzun terk edişlerine, siyasetin yerini bilememişliğine itiraz eden liyakatli şöhretsizler olarak bir araya geldiniz. Kongre salonlarında yaşadığınız ve yaşattığınız coşkuyu sizlerden binlerce kilometre uzakta olsam da yüreğimde hissediyorum. Allah coşkunuzu daim kılsın. Teşkilatımız ne yapacak? Teşkilatımız tebessüm edecek. Teşkilatımız bu aziz millete hoşluk, güzellik getirme mesuliyeti taşıyacak. Millet geri zaf pardon.
Galiz laf eden siyasetçi görmekten, devletten kabalıkla muamele görmekten, önde gelenlerini, kanaat önderlerini kem söz ederken görmekten bıktı. Sizler memleketin tebessüm edenleri olacaksınız. Bütün bir millet 85 milyonluk koca bir aile anlayışıyla kucaklanacaktır. Milletin bunca geçim derdi varken millete bir de biz yük olmayacağız. Milletimize yük edilmiş tüm sorumsuzlukları hem milletimizin hem de iktidarın sırtından alacağız. Bizler 22 yıllık iktidar döneminin sorumluluğunu da üstümüze alıyoruz. Kendimizi yapmayın yoksa millet bu yaptıklarınızdan gam keder bulur dediğini, hatta yapın yoksa memleketi hakkını da gelip biz çekip biz alacağız evvelallah. Sokakta, esnaf ziyaretlerinde, sahada, camide nere aklınıza geliyorsa görüyorum. Millet geliyor. Milletimiz kendisini ifrat ile tefrit arasında sıkıştırmış bir siyasi maharetsizlikten, bu kabiliyetsizlikten çekip söküyor. Kendimi görüyorum. Millet muhalefette adam mı var ki oy verelim, parti mi var ki destekleyelim çıkmazından kendini söküyor. Sizlerle kucaklaşmaya yürüyor ve görüyorum. Parti münakaşası yok. Memleket sorumluluğu var. Kem söz yok, iyilik var, güzellik var. Bütün bu memleketi ayağa kaldırmanın iştahı var. Allah yapacağınız il kongresinin hayırlara vesile kılmasını, tüm delegelerimizi, üyelerimizi tekrardan muhabbetle selamlıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum diyor Sayın Genel Başkanım. Evet, değerli arkadaşlar, biraz da gündemden bahsedelim. Hızlı bir şekilde siyasette gündem değişiyor. Ne yapılıyor? Birkaç gün önce Bahçeli ile APO görüşmesinin şokunu üzerimizden atmadan peşine yeni yeni gündem maddeleri geldi. Ama önce Bahçeli ile açılım, ikinci açılım olarak addedilen adeta sanki terör galip gelmiş de APO'dan ihtiyaç duyulmuş, muhtaç olunmuş ve onunla yeni bir çözüm sürecinin başlangıcı yaratılmış şekli çıktı ortaya. Hani PKK bitmişti. Hani biz Türkiye'deki 50-60 tane teröristin ayakkabı numarasına kadar biliyorduk.
Madem bu kadar başarılıydık, her şeyi halletmiştik. O halde APO'yla neden anlaşma gereği duyduk? Neden onu mecliste kendi partisinin, uzantı partisinin meclis kürsüsünde konuşmaya neden davet ettik? Bizim buna ihtiyacımız vardı. Böyle bir şey mi vardı? Veya bizim bile bilemediğimiz, anlayamadığımız, gizli tutulan bir şeyler mi var? Bunu gerçekten bütün halk olarak hepimiz merak ediyoruz. Sözde silah bıraktırılacak. Kime? PKK'ya. Zaten PKK yok diyorsunuz. Silah bıraktırmanın diğer adı da, anlamı da işte görüyoruz. Sözde PKK bitti. Ne oldu? Suriye'de YPG denen devamı var. Eski silahları bırakacaklar, evet. Ama yeni ABD'nin binlerce tırla gönderdiği daha teknolojik silahlarla karşımıza çıkacaklar. İşte bunlara müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar. Bunlara millet olarak müsaade etmeyeceğiz. Oynanan büyük oyunlar var. Bunlar şirin gösterilen, daha sonra başımıza bela edilecek oyunlardır. Sahih bir hadis var. Abik Ovası ile ilgili bilmeyen arkadaşlarımız okusun. Orada 80 tümenden bahsediliyor. 12'şer bin kişilik tümenlerden bahsediliyor. Bunlarla hiç inancı olmayan bir insan bile okuduğu zaman anlayacaktır. Orada bir oyun var. Hazırlanan oyun sonrasında güç elde ettikten sonra saldıracakları bir ülke var. O ülke Türkiye.